Okul beslenmesi hazırlıyorum altıncı gün. Bugün beslenmeye pankek yapmaya karar verdim. Böyle güzelce arasına da çikolata sürdüm. Bakalım kaç tanesini yiyecek. Ben dört tane koyacağım. Pankekler tamam. Şimdi birazcık da çerez falan koyalım. Birazcık ceviz koyacağım. Çok yemediği için az koyuyorum. Birazcık da peynir koyalım. Bu peyniri çok seviyor. Biraz da salatalık ve havuç koymaya karar verdim. Batırdım ortalığı. Neyse toparladık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi burayı da kapatalım. Beslenmemiz hazır. Şimdi çantamıza yerleştirelim.
İçecek.
İçeceğini de koyuyorum. Bu arada bugün meyve koymadım.
Bir.
Birkaç tane de boş pankek koyacağım. Çikolatalıyı sevmezse boşları yer diye. Bakalım hangisini yiyecek, hangisini yemeyecek. Bir de hiçbirini yemiyormuş arkadaşlar. Bazen öyle de oluyor tabii. Hepsini yiyor mu diye soruyorsunuz. Hepsini bazen yemiyor arkadaşlar. Haliyle yani. Güzel beslenme fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.